Mantar. Birincisi, mantarların kök, gövde ya da yaprağı yoktur. Çünkü mantarlar bitki değildir. Bitkiler kökleriyle toprağa bağlanıyorlar, değil mi? Ama mantarların kökü yoktur fakat toprağa bağlı olabilirler. Birçok ortamda yaşayabilirler. Ama en çok sevdikleri ortam nemli ve ılık ortamlardır. Mantarlar. Şapkalı mantarlar karanlık ve nemli ortamları severler. Zaten biz eğer mantar aramak istiyorsak da genelde ormanlara gidiyoruz. Ağaçların gölgeliğinde ya da bitki yapraklarının gölgeliğinde şöyle bir açtığımız zaman ne yapıyoruz? Böyle mantarları görüyoruz ve seviniyoruz, hatta topluyoruz mantarları tüketmek için. Fakat her mantar tüketilmez. Özellikle kırmızı mantarları tüketmiyoruz. Çünkü zehirli olabilirler. Zehirli olup olmadığını biz çok iyi anlayamıyoruz. Bu nedenle de genel olarak insanların üretmiş olduğu kültür mantarlarını tercih ediyoruz. İnsanlar tarafından üretilen mantarlara kültür mantarları deniliyor. Ve kültür mantarları zehirli değil, besin değeri de çok yüksektir. Yani çok fazla protein kaynağıdır. Bu nedenle de tavuk ya da et tüketmeyenler, vejetaryen olan insanlar var. Mesela et, balık, tavuk, hayvansal gıda tüketmeyen ya da alerjisi olan insanlar genelde baklagil ya da mantar tüketebilirler. Devam edelim. Zehirlileri vardır dedik. Biz çok fazla ayırt edemiyoruz. Şapka ve gövdeleri vardır. Bakın şapkası var, gövdesi var. Toprağa bağlı yaşıyor. Toprağa bağlı yaşıyor. Fakat kökleri yok. Burayı unutmayın, tamam mı? Devam edelim. Küf mantarlarına geçelim. Küf mantarlarının kendisini, şahsını diyormuşum. Biz göremiyoruz. Mikroskopla görebiliriz ancak. Mikroskopla bakarsam mantarı görebilirim. Fakat mantarın oluşturduğu küfü gözle görebilirim. Örneğin burada bir ekmeğimiz var. Ekmeğimiz var. Şöyle göstereyim. Ekmek küfü. Bakın şu an ekmeğin üzerinde mantarlar var. Fakat ben mantarları göremiyorum. Üzerinde oluşturdukları küfü görüyorum. Ve çok farklı küflenmeler görüyorum. Beyaz beyaz küflenmeler, yeşil küflenmeler, sararmalar. Yani ekmeğin rengini değiştirmiş, şeklini, kokusunu değiştirmiş. Küf kokusu var. Ekmek kokusu artık yok. Bu şekilde burada bir limonumuz da var. Siz de evde deneyebilirsiniz. Şimdi bu limonun küfünü görüyorsunuz.
Besinleri istediğiniz besini küflendirebilirsiniz. Besini küflendirmek için onlara hani çabuk küflenmesini istiyorsanız onları ılık bir ortama koyun ve birazcık da nem gereklidir. Yani su ıslatabilirsiniz. Mesela ekmeği ıslatıp bırakabilirsiniz ve belirli bir sıcaklığa, belirli bir ısıya ihtiyaçları vardır. Daha çabuk küflenirler. Şimdi oluşturdukları küfler gözle görülebilir. Yani mantarların yaptıkları iş kendilerinden büyük diyorum ben bunlara. Niye? Kendini göremiyorum ama yaptığı işi, yani küflenmeyi görebiliyorum. Küflenmiş besinler kesinlikle tüketilmemesi gerekir. Neden? Çünkü zehirlenebiliriz. O zaten besin rengi değişmiş, kokusu değişmiş, yapısı değişmiş, çürümüş, küflenmiş. Bu besin zaten besin değerini yitirmiş bizim açımızdan. Bu nedenle de tükettiğimizde zehirlenebiliriz. Ama bunun yanı sıra bütün küfler zehirlidir diyemem. Ne vardır? Yararlı küfler var. Yararlı küf dediğimiz peynir küfü. Peynir küfü ise bilim insanları çocuklar peynir küfünden antibiyotik yani ilaç, bizim hastalandığımızda tükettiğimiz ilaçlar, iğneler üretilmiştir. Neyden üretilmiş? Peynir küfü. Evet, peynir küfünden üretilmiş.
Peynirler. Başla.
Mantarların üçüncüsü maya mantarları. Maya mantarlarını mikroskopla görüyoruz. Tabii ki etkilerini gözle görebiliyoruz. Sadece maya mantarlarının kendisini mikroskopla görebiliyoruz. O zaman maya mantarları da bir mikroskopik canlıdır diyebilir miyiz? Diyebiliriz.
Diyebiliriz. Diyebiliriz.
Yeterli besin ve uygun sıcaklıkta çoğalabilirler. Yani maya mantarının çoğalması için besine ihtiyacı var. Mayalanmasını sağlar. Peynir yapımında kullanılır. Peynirin mayalanmasını sağlar. Etil alkol gibi bazı kimyasalların da mayalanmasını sağlar. Parazit mantarlarına. Parazit mantarlarının kendisi yine nedir? Bir mikroskobik canlıdır. Ben parazit mantarını göremem. Ama parazit mantarının oluşturmuş olduğu hastalıkları vücudumuzda ne yapabiliriz? Görebiliriz. Mesela yine insanlarda, hayvanlarda, bitkilerde birçok hastalığa sebep olabilir parazit mantarları. Özellikle insanlarda çok fazla dikkatimizi çekiyor. Mesela saç kıran hastalığı, saçın belirli bir bölümünde dökülmeleri, ani dökülmeye. Mesela 10 gün içerisinde saçınızın şu yuvarlak bir şekilde Ya da daha farklı, daha büyük, eğer tedavisini yaptırmazsanız daha büyüyen ve diğer bölgelere de dağılan şekilde, mesela burada, burada birkaç yerde çıkabilir. Mutlaka tedavisi yapılması gerekir. Saç dökülüyor, bu bölge kel kalıyor. Yine aynı şekilde sakal kıran, yani sakalı olan insanlarda o bölgede sakal çıkmıyor. Bu da sakal kıran hastalığı yine mantarlar sebep oluyor. Oradaki mantarı görebiliyor muyuz? Hayır.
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 Etkilerini görebiliyoruz.
Hayır.
Şimdi tırnak mantarı. Çocuklar, tırnak mantarı da el ayak tırnaklarında oluşabiliyor ama en çok ayak tırnaklarında oluşuyor. Neden? Çünkü ayağımız gün boyunca kapalı, nemli, yani terliyor sonuçta ayağımız ve o terli bölgede mantarlar ürüyor. Çünkü mantar nemi çok seviyor, ılık, sıcaklığı çok seviyor. Sonuç olarak ayağımız şu an ılık değil mi? Tam mantarın sevdiği ortam. Besin de var, benim ayağımdan besleniyor. O zaman ne olacak? 3 tane şart sağlandı. Uygun sıcaklık, nem, besin. Bu nedenle de tırnak mantarları, ayak mantarları ayağımızda hastalıklara sebep oluyor. Ve bulaşıcıdır. O yüzden kimsenin ayakkabısını, terliğini, çorabını giymemek lazım. Bu nedenle de mesela ayakkabı denerken de çorapla denemeniz lazım. Çünkü başka biri daha önce denemiştir, onda ayak mantarı vardır, size bulaşabilir. Böyle bir şey olmaması için mutlaka çorapla denemek lazım. Ayakkabı almaya gittiğinizde yanınızda bir çorap bulundurursanız ya da bazı ayakkabıcılar zaten tek kullanımlık çoraplarla denetiyor. Aslında bu mecburi olmalı çünkü bu tip hastalıkların yayılmasını engellemek lazım. Vücut mantarı vücutta da çıkıyor, her yerde çıkabilir. Özellikle çocuklar nemli bölgelerde mantarlar oluşabiliyor. Bu nedenle iç çamaşırlarımızı sık sık değiştirmek gerekir. Yani eve gittiğinizde yatmadan önce yeni bir iç çamaşırı giymek gerekir. Islak ve nemli ortamlarda yine oranında pişik ya da mantar olmasına sebep olabiliyor. Temas ile bulaşır, ortak havlu, ayakkabı, terlik kullanılmamalı. Bunu özellikle söylüyoruz. Bana sorunuz varsa hemen alayım. Evet.
Hocam peki ya tırnak mantarı görünüşü nasıl?
Sararmalar oluyor ve şekil bozuklukları oluyor. Yani tırnağın yapısı değişiyor. Elimizde maya var. Maya mantarlarının nasıl çoğaldığını gözlemleyeceğiz. Onun çoğalmasını sağlamak için nemli bir ortam gereklidir. O yüzden ılık suyumuz var ve maya mantarları için besin sağlamamız gerekiyor. O da şeker, en çok sevdikleri şeker. Şimdi şekerimizi koyalım.
Mayamızı açalım. Koyduk. Hatta şöyle kapatırsak bu kabardığını da göreceğiz. Çünkü bu sırada 40 dakika beklediğimiz mayamız şimdi açıyoruz, bakıyoruz.
Açın açın.
Açalım mı?
Açın. Evet.
Evet.
Açın açın açın.
Evet, bakın.
Sütlü kahve.
Sütlü kahve.